Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Kia'daki ÖTV muafiyetli araba fiyatları hakkında olacak. Gerçek bayi fiyatlarını sizlerle paylaşacağım. Lütfen videomun sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Bana destek olmak için de kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hazırsanız videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ilk olarak şunu söylemek istiyorum. ÖTV matrah değişiminden sonra oluşan indirimde arkadaşlar maalesef ki Kia'da da stokta araç yok. Eylül'den önce gelmeyecek, bunun bilgisini öncelikle sizlere vereyim. Şimdi ise ÖTV muafiyetine düşen araba fiyatları hakkında sizlerle konuşmak istiyorum. İlk aracımız Kia Rio 1.2 84 beygirlik manuel şanzıman seçenekli Cool paket donanımına sahip aracımız 117.000 liralık fiyatıyla ÖTV muafiyetiyle alabiliyorsunuz. Şu anda da stoklarda bulunuyor. Almak isteyen arkadaşlar mailden, yorumdan ya da Instagram'dan bana ulaşabilirler. Bir diğer aracımızda ise Rio'da sadece bir araç vardı. Onu da ekleyeyim. Sırada Stonic'e geçtik. Stonic'te 1.2 84 beygirlik manuel şanzıman seçenekli Cool paket donanımına sahip aracımız var. Bu aracımızı 132.000 liradan satın alabiliyorsunuz. Yine bu aracımızın da stokta olduğu bilgisini sizlere vereyim. Bu araç için de dediğim gibi bana ulaşabilirsiniz. Almak isteyen arkadaşlara stok konusunda yardımcı olabilirim. Geçtik en son aracımıza. Bu aracımız arkadaşlar 1.4 100 beygirlik otomatik şanzıman seçenekli Elegance Comfort paket donanımına sahip Kia Stonic. Bu aracımızın da fiyatı 169.000 lira ÖTV muafiyetiyle ama bu araç maalesef stoklarda yok. İşte sorun da burada başlıyor. ÖTV matrah değişiminden de bu araç etkilendiği için o da stoklarda yok. Ama şu anda stokta olmadığı için normal bir şekilde de ÖTV muafiyetsiz şekilde de bu aracı alamıyoruz. Eylül'de bu araç stoğa gelecek. Onu da bilgisini ekstradan sizlere vereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ÖTV muafiyetli gerçek bayi fiyatları bu şekildeydi. Ne düşünüyorsunuz bu fiyatlar hakkında? Onları da yorum kısmından bekliyorum. Oradan ayrıntılarıyla konuşalım. Bana da desteklerinizi bekliyorum. Kanala abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda Kia'nın ÖTV muafiyetli araba fiyatları hakkında sizlere bilgiler verdim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.